Şu anda en önemli problem ve en kısa sürede halledilmesi gereken problem terörle mücadele. Her zaman söylüyoruz. Bu hükümet programımızda da en öncelikli hedefimiz olarak ortaya çıkıyor. İnşallah sürekli olarak yeni, daha etkili mücadele yöntemlerini devreye sokarak her geçen gün AK Parti hükümetleri döneminde zaten terörle mücadele konusunda gerçekten son derece sonuç alıcı, etkili ve terör örgütü ve onunla birlikte hareket edenleri ciddi anlamda caydırıcı bir yöntem uygulanıyor. Ama tabii bu sürekli dinamik bir süreç. Her geçen gün daha fazla bütün imkanların devreye sokulması, yeni modellerin, yeni yöntemlerin devreye sokulmasını gerektiren bir süreç aynı zamanda. Ve biz bunu hükümetimiz kararlılıkla her geçen gün artan oranda ve yoğunlukta bu mücadeleyi sürdüreceğiz ve inşallah Türkiye'nin en büyük problemi olan bu belayı bu milletin gündeminden düşüreceğiz. Hedefimiz, en büyük hedefimiz, en birinci hedefimiz bu. Hükümet programında da görüşmelerde de ifade etmeye çalıştığım gibi dile getirilen ve vurgulanan en büyük hedefimiz bu. Ve bununla bağlantılı olarak yine operasyon sonrası o bölgede meydana gelen tahribatların ve vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin giderilmesi, bununla bağlantılı terörle mücadelenin bir parçası olarak aynı zamanda. Çünkü sadece terörle mücadele, elbette silahlı mücadele son derece önemli geldiğimiz bu nokta itibariyle, ama onun yanında ondan taviz vermeden başka politikaların da devreye sokulması ve onların da hayata geçirilmesi gerekiyor. Özellikle bölgedeki yaşayan vatandaşlarımızla birlikteliğimizin, kardeşlik hukukumuzun zedelenmemesi ve onun güçlenmesi noktasında silahlı mücadelenin yanında bunların da devreye sokulması gerekiyor. Özellikle bu bölgedeki terörist örgütün yaptığı tahribatlar, verdiği zararların giderilmesi noktasında da yine terörle mücadele çerçevesinde bu çalışmalarda yoğun bir şekilde devam edecek. Tabii ikinci en önemli önceliğimiz, hedefimiz Türkiye'nin daha da güçlendirilmesi ve zenginleştirilmesi, gelir seviyesinin yükseltilmesi. Biliyorsunuz AK Parti hükümetleri döneminde Türkiye'deki milli gelir 3 kattan fazla reel olarak artmıştır. Bu da gerçekten tarihi sonuçlardan bir tanesidir ama bunun da sınırı yok. Türkiye'yi şimdi en üst gelir grubunda bulunan ülkeler sınıfına sokmak için mücadele veriyoruz. Özellikle orta gelir tuzağından kurtulmak, yani 10 bin dolar seviyesindeki milli kişi başı milli geliri inşallah ilk hedefte 13-15 bin dolar aralığına yükseltmek ve daha sonra da 20 bin doların üzerine çıkarmak.
İkinci en büyük hedefimiz, yani terörle mücadeleden sonra budur. Ekonomik aktivitenin daha da hızlandırılarak Türk milletinin, Türk insanının refah seviyesinin yükseltilmesi ve tabii bu yapılırken aynı zamanda ilave imkanların, kaynakların adil bir şekilde toplumun bütün katmanlarına, bütün kesimlerine dağıtılması aynı zamanda. Yani zenginlik artarken, milli gelir büyürken aynı zamanda bunların bütün toplum kesimleri arasında dengeli bir şekilde paylaştırılması, o da hedeflerden bir tanesi. Son 13 yılda milli gelirdeki dağınıklığın, dengesizliğin giderilmesi noktasında çok büyük adımlar atıldı gerçekten. Yani özellikle alt ve orta gelir grubunda bulunan vatandaşlarımızın gelirlerindeki artış diğerlerinden çok daha yüksek seviyelere ulaşmış vaziyette. Bu da uygulanan, bugüne kadar AK Parti hükümetten uyguladığı sosyal politikaların, ağırlıklı sosyal politikaların sonucudur. Bu politikalara devam edeceğiz. Son 13-14 yılda her bütçe neredeyse bir sosyal yönü ağırlıklı olan bir bütçe özelliğini taşıyor. Toplumun gelir seviyesi biraz daha düşük olan kesimlerine devletin, kamunun imkanlarının, kaynaklarının daha fazla oranda artırılması politikamız hiç vazgeçilmedi bu politikadan. Artan oranda da devam edecek. Yani bir taraftan milli gelir büyür, zenginlik artarken bunun aynı zamanda toplumun bütün katmanlarına genişletilmesi, artırılması hedefimiz. Bu iki ana grupta özetleyebiliriz.